Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel çıtı pıtı bir örnekle geldim. İnşallah beğenirsiniz. İki aşamada ilerliyor. Bir alt yeşil yeri, daha sonra ipimizi başa geliyoruz. İstediğimiz boyutta kirpiğimizi yapıyoruz. Şu şekilde üzerine geliyoruz ve tekrar iniyoruz. üç tane yapacağız. Kolay bir örnek. Bir zorluğu yok. İpimin arasından geçti. Düzeltiyorum. Bu şekilde. Model olduğu için burada bırakıyorum. İpimizi kesiyoruz. Turuncuya devam ediyorum. Örnek çok güzel. İlk başta çift doluyorum. İpim açılmasın diye. bir, iki, üç kirpik yapacağız ve yukarı en son yaptığınız kirpiğin üzerine çıkıp zürafalarımızı yapacağız. Her kirpiğe batarak. Boyutu size kalmış. Kirpiklerinizin boyutu. Ben şu şekilde devam ediyorum. Bu boyut yeterli benim için.
üç kirpiği yaptım. Üzerine geliyorum. Bu şekilde. Şimdi zürafalarımızı yapıyoruz. Hmm. Bu şekilde oldu. Şimdi min şu şekilde bir düğüm atıyorum. Sıkı değil, sıkı iğne yapıyorum. Her zürafaya üç tane kirpik yapacağız. Bu şekilde boyutuna bakabilirsiniz. Üçüncüyü yaptım. Yan tarafa geliyorum. Şu şekilde geçiyorum. Uzun bırakmıyorum. üç tane daha kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer yaprağa geçtim. Ve devam ediyorum. Şu uzunlukta ne bol ne sıkı olmasın. Şu şekilde. İpimi de düğüm yaptım. Açayım. Hemen açıp geleceğim. Evet arkadaşlarım, düğümümü açtım geldim. Yine üç kirpik yapıyoruz. iki ve üçüncü kirpiğimiz. Üçüncünün üzerine geliyoruz.
Sıkılıyoruz. Bir zürafa yaptık. Baştakine de batarak bir zürafa daha yapıyoruz. Hemen bir şuraya sık iğne yapıyoruz. Her zürafaya üçer tane kirpiğimizi yapıyoruz şimdi. İkinci zürafaya atlarken ipimizi kısa tutuyoruz. Üç tane daha kirpik yapıyoruz. Bu da güzel bir model. Kirpiklerimizi şöyle düzeltiyoruz. Ve ikinci, üçüncü yaprağa geçiş yapıyoruz. Şu şekilde. Yine üç kirpik yapacağız. Üzerine geleceğiz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Her zürafaya üç kirpik yapıyoruz şimdi. İkinci zürafaya geldim. Tekrar üç kirpik.
Ve üçüncü ipim, üçüncü de ipimi çift doladım. Çift düğüm yaptım ve burada kesiyorum. Örneğimiz burada tamamlandı. Bu şekilde. Bu şekilde oldu. Şuradaki ipi de temizleyelim. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, e, abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.